Selamun aleyküm. Sabahların en güzeli, en hayırlısı sizin olsun. Değerli izleyicilerim, muhterem takipçilerim. Bugünkü dua konumuz Cenab-ı Allah'ın El-Mucib ve El-Vasi ismi şerifiyle ilgilidir. Mucib, Vasi ismiyle yapılan duaların mahiyeti ve özelliği. Bu ismi şerifi her gece sabaha karşı 55 defa zikreden, ondan sonra ellerini kaldırıp dua eden kimse duası kabul ve müstecap olur. Bu bir. Barigâh İzzete rafi elleri, yani kaldırdığı elleri boş dönmez. Cenab-ı Hak onun duası kabul etmemek için haya eder. Sabah karşı kalkacaksın, abdestini alacaksın 55 defa. Ne diyeceksin? Ya Mucib veyahut El Mucib veya Mucib 55 defa dedikten sonra elini kaldırıp dua eden kimse Cenab-ı Allah o duayı kabul etmemek için utanıyor. Evet, o kadar şey vardır. Mucib'in anlamı nedir? Manası ey duaları kabul eden demektir. Ya Mucib, ey duayı kabul eden Rabbim. Ayrıyeten bunun da ufk-ı şerifi vardır. Ufk-ı şerifini her kim Cuma günü zohreye mensup bir saatte yazıp üzerinde alan, evet, sonra güneş grup edinceye kadar o gün ya Mucib zikriyle devam ederse akşam güneş battıktan sonra ne ihtiyacı varsa Allah'tan istese Cenab-ı Allah ihsan buyurur, duası kabul olur. Ayrıyeten arkadaşlar, bu ufku şerifi, bu El-Mucib ufku şerifi dört kara arasındaki değişik değişik sayılar var. Kim onları bir gümüş levha üzerine yazıp üzerine taşıyan ve Özel duası vardır. Arapçadır. Bismillahirrahmanirrahim. Entel mucibu daveti da'i izâ kana muhlisen fi duai ve mus'iful mudarin bil icabeti kable suali mineke alimu bihacetil muhtehaccin vesaire. Bu duayı okursa ettiği dua neyse Cenab-ı Allah kabul buyurur. Evet. Bir de El-Vasi ismi şerifin özelliği var dua, özel dualar için. El-Vasi yani her şeyi genişleten Rabbim. Her şeyi genişleten Rabbim. Bu ismi celil-i şani zikri müdavemet eden kimsenin Cenab-ı Allah rızkı bol, makamı âli, geçimi bol, ahlakı güzel kılar ve ömrü artar. Uzun yaşar. Şerif-i Kamera'da bu üfk-i şerifi yazıp ondan sonra Sure-i Fatiha'yı okuyarak 137 defaya vasi zikrini okuyan, sonra üzerine taşıyan kimse Cenab-ı Hak bütün müşkilatlarını, sorunlarını kolay eder. Onu hiçbir yük altında bırakmaz. Geçim sıkıntısına düçar olmaz. O hiçbir zaman geçim sıkıntısı çekmez. Bunun vefkı hamili olan bir zat, evet, zikri devam ederek ve vefkını da üzerine alarak Allah'tan mülk isterse istediği kadar Allah ona mülk verir ve hükümiyeti geçerli olur ve makamı her zaman âli olur. Yani yücelir. Ayrıyeten bu El-Vasi ismi şerifi bir kağıt üzerine yazılıp bir dükkana veyahut mahzana, ambara, herhangi bir mal üzerine indirilirse Cenab-ı Allah Hazretleri o malın bereketini artırır. Eğer bu ismi Şerif El-Vase bir yüzük üzerine kış edilerek bunu parmağında taşıyan kimse daima daima bolluk, varlık içinde olur.
İstediği her şeyi elde eder. Gözü hiçbir nimet, kimsenin elindeki nimete kalmaz. Cenab-ı Allah bütün nimetlerini ona ihsan buyurur. Evet arkadaşlar. Bugünkü dua bahsimiz El-Mucib ve El-Vasi'dir. El-Mucibu El-Vasi'u. Yani neticede Allah'ın hangi ismini zikredersen et, devamlı bir maksat için zikrini devam ettiğin zaman o maksadın icra olur. Maksadına, muradına vasıl olursun. Özellikle zikretmekle beraber üzerine taşırsan veyahut bir yüzük üzerine nakşedersen veyahut bir kolye üzerinde nakşedip boynuna asarsan, evet, çok işe yarar. Ama çok, çok, çok işe yarar. Hadi hayırlı akşamlar, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günün tüm bereketi sizin olsun inşallah.